Hayırdır abi? <laughs>
Allah kırmızısını versin size.
Abi yanlış anlamadı.
O kadar para nedir ama atmayın oğlum adam.
Biz paraları boşuna yakmıyoruz ha.
Sen o kadar parayı yolla. Sen o kadar parayı ver bana.
Boşuna. <laughs> Bak hele biz paraları boşuna yakmıyoruz yani, yanlış anlamadı abi.
Tamam at hele oradan bir para at bana. At oradan bir salla bir parası.
Ne? Hesap at, hesap numarası at bize. Öyle yağmurla işimiz yok.
Yok can parayı. Fena ya bu. Allah kırmızısını nasip etsin kardeşim. Sen al. Ye baba ye. Burnunu temizle onu.
Zaten yiyorum ki. <laughs> Zaten yiyorum. Zaten.
Sen hangi memlekette? Yarın oraya operasyon yapsınlar.
Ben İstanbul'dayım abi.
İstanbul'da arkadaşlar <laughs> operasyona başlayın.
Ya baş tacısı buyur, hepsi gelsin yani. Bütün memurları beklerim yani. Hepsi helal para. Dizide kazandı paralar bunlar.
Nerede kazandın?
Dizide kazandım.
Allah Allah. <laughs> Dostum ben böyle kendime kameranın önünden geçtim. Biraz bana da düşüyor ya ben diye. He? <laughs>
Yok abi, o ben 5 senedir bu işle uğraşıyorum. Hayırdır abi ya.
8 sene uğraşıyorum. Ben hala o kadar göremedim ya. Ben demek ki doğru yapmıyorum. Ben iyi değil.
Atma kardeşim, bize ne konfeti mi atıyorsun? Abi biz yattan aşağı kabul etmiyoruz. Atıyorsanız yat atın. Doğru değil mi? <laughs> Bizim yattan aşağı biz kabul etmiyoruz ya. Yat, yat olacak.
<laughs> Hediye istemiyor ya. Kim demiş?
Sadece bak hele yanlış anlama da şey getirdik ha. Sadece bir destek getirdik.
Tamam gösterme.
<laughs> Sadece bir destek getirdik yani, başka bir şey getirmedik ha.
Tamam tamam kaldır onu. Boş ver.
Euro ha, yanlış anlama.
Para kime yakışır?
Bak hele hepsi euro ha. Para bu puşta yatışır, dostunu satan kahpedir, yanlış anlama Furkan.
Gördüm. Bu kadar. Dostumsun.
Hepsi bizi sattı ama nasıl olacak?
Kim seni sattı ya?
Hepsi sattı. Bütün TikTokçular arkadaşım değil miydi benim Furkan?
Kim sattı? Allah dostum bilmiyorum. Ben o muhabbetler.
Bir tanesi ya yorum yapmadı. Nasıl olacak?
Ben o muhabbetlerine yetişmedim. Arkadaşlar sizden ricam Burak'ın son video hediye
Ben senin o muhabbetlerine girmek istemiyorum. Ben başka bir şey söylüyorum sana. Hiçbiri bizim videomuza yorum yapmadı veyahut da Instagram veyahut da WhatsApp'ta demedi hayırlı olsun kardeşim.
yapmadı ya.
Bunu demedi yani, anladın mı?
Yapmadı ya, yapmadıysa.
Önemli olan budur.
Ama yapmadıysa yapmadı. Çok tatlın kardeşine kafana takacaksın.